Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ankarzios ve bugün Foundation'la devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, başlamadan önce şunu söyleyeyim. <clears throat> Böyle bir şey yapmayı düşündüm. Oyunu böyle 2-3 saat çekip stoklayıp parça parça atmayı düşündüm. Ki başka oyunlara da geçebilirim, Planet Zoo gibi falan filan. Çünkü zaman bulamıyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Kale bölümümüzü yapmıştık. Şurada hatta inşa ediyorlar. Salonu malonu, salon diyorum, Lord Köşkü'nü falan işte. Evet, köyümüz halen büyüme yapmadı ama onun bir çözümü var. Hemen başlayalım bakalım şehrimiz nasıl bir görünüme sahip olacak. Evet, ilk önce arkadaşlar şöyle bir şey. Aa bak, yine atçı geldi. Atçı gelsin. Biz şimdi ilk önce ne yapacağız? Şu Lord Köşklerini tamamlamalarını sağlayacağız. Daha tamamlanmamış. Şöyle bir şey varmış. Bunu bilmiyordum. Sağ olsun Shower Pers yazdı. Öğrendik. Şu parçalara tıklayınca şurada şey yapabiliyor musun? Hazne, büyük salon, bir de çalışma odası açabiliyor musun? Biz şimdi böyle bir şey yapacağız. İlk önce bir büyük salon açacağız. Hazine şeyi açacağız. Sonra şu yukarıdakini de tamamlasalar az kaldı. Oraya da şey, bir tane daha bir şey vardı. Onun adı neydi ya? Ha, çalışma odası, pardon. Evet, çalışma odası var. Onu da az kaldı yapacağız. Ondan sonra bakın şimdi evleri yapmaya başlayacaklar. Az kaldı. Ama ayın sonunda bir işçi köylüye terfi et. Onu nasıl yapacaktık? Henüz daha olmuyor. Hay, her şey yolunda diyor. Tamam da bana bir saniye. Şunu tamamladıktan sonra oluyor galiba. Aynen. Evet, bir büyük salon fonksiyonu Lord Köşkü'ne bilmem ne et yaptık. Genel düzenle. Yeni bir şey geldi mi? Daha gelmedi. Yok, daha olmadı ama az kaldı olacak büyük ihtimal. Sonra buraları hep ev yapacaklar arkadaşlar. Bir de şu bölgeyi hemen bir şekillendirelim. Şurayı mesela arkadaşlar bak konutu alalım. Şurayı yok edelim. Neden? Çünkü şuraya ev yapmasınlar şimdilik. Orası bizim Lord alanımız. Şurayı küçültelim. Bu arada arkadaşlar Mount & Blade hazırlanıyor. Bunu da demiş olayım. Sonra Planet Zoo. Planet Zoo şimdi böyle bir şey var arkadaşlar. Bu hafta biraz zor olacak. Evet, neden? Çünkü şöyle diyeyim. İşler yoğun. Bir de cuma günü önemli bir şey olacak. Onun için yani fazla moral de yok. Ameliyat konusu falan filan ama detayına girmek istemiyorum şimdilik arkadaşlar. Yani bilmiyorum, düşünmek istemiyorum şimdilik. Şöyle bir şey diyeyim. Eğer onlar geçerse, geçtikten sonra arkadaşlar düzenli bir şekilde devam edeceğiz. Şeyleri işte dediğim gibi Planet Zoo'yu hazırlıyorum. Zaten bilen ama bakalım zaman alacak. Moralim biraz daha böyle düzelsin. <laughs> Şuraları yok ettik. İkinci evi yapmaya başlamadılar daha, yok.
Ama şunu tamamladılar. Bak şunu yapabiliriz. Parçalara gir. Şimdi buraya da çalışma odası yapalım. Hatta böyle hazine diyelim. Şuraya da hazine de. O zaman paramız artıyor bak yukarıda. Oha! 800'den 1580 oldu. O zaman paramızı ilk önce biriktirelim. Evet, bina tamamlandı. En sonunda bir işçiyi köylü yap diyor. De nasıl yapacağız? Evi görüntüle. O nasıl oluyor? Ha. Tamam. Evet, şimdi daha yapamıyoruz mu? Bakayım bakayım. Bir gün diyor. Şöyle. Bunu tamamladık. Hazine, büyük salon. Eksik bir şey mi var? Boş köylü. Ha, boş köylü ata. Tamam. Lucy. Ata. Ya bunları atamalıdık ilk önce aynen. Atadık. Bu şimdi buraya gelirse ziyarete gelen iki insanların ikisinin köylü katılmaya karar verdi. Tam bize katılmışlar. Aslında bunu durdurma yolu da varmış. Durduralım mı bilmiyorum da. Şimdilik böyle bir kalsın. Düzenle. Çık şuradan. Evet, ev yapmaya başladılar mı? Şimdi buraları hep ev yapmaya düşünüyorum arkadaşlar. Aynen bakın evleri yapmaya başladılar. Süper ya. Yalnız şuraları da konut. Bir saniye şöyle. Tamam. Şu kenarlara yapmasınlar. Nedenini biliyorsunuz. Araba yoksa geçmez. Evet, evleri yapmaya başladılar. Şimdi köylülerimizi arttırabiliyor muyuz? Burada bir şey olacaktı. Bir saniye bir şey bakayım. Yok, daha yavaş yavaş gelişiyor işte herhalde. Evet, paramız bu kadar olmuşken arkadaşlar ilk önce diyorum buraya mı büyütsek, şuraya mı yapsak? Hatta köyümüzü şuradan yukarı yaparız. Evler hep bu yukarıda da olur. Ne diyorsunuz? Güzel olmaz mı? Öyle yapalım. Buraya hatta hep ormancılar kuralım. Bak o zaman bir saniye. Şu bölgeyi büyütelim. Şuraya alalım. Şimdi yetmiyor. Biraz biriktirmeliyiz. Biriktirdikten sonra şu bölgeye şunu alalım. Zaten buraya geldik mi yetiyor. Sonra sağa doğru da büyüteriz. Çünkü bizim hedefimiz vardı. O da şurayı duvarla kapatmak. Şuraları. Ki bizim büyük şehrimiz oluşunca sınırları olması lazım. Ama ben kafadan attığım bir şey ama güzel olacak bence. Şunu kapat. Nerede? Neredesin? Neredesin? Her zaman. Ya ben bunu nereden açtım? Şuradan. Aynen. Heh, tamam. Kapandı herhalde. Şunu da şuradan kapatalım. Evet, ilk evi yapmaya başladı. Yaptılar hatta. Nasıl yapmaya başladılar? Cazibe düşük diyor Lucy'ye. Boyut bilmem ne bilmem ne. Şuraya bir bakalım. Şimdi ben bunları Her şey yolunda. Yanlış bir şey mi yaptık ya? Sen de büyük salon diyor. Hazine diyor. Kapı diyor. Tamam buraya... Yok bak şuraya şöyle şey yapabiliriz. Şurasını çalışma odası. Buraya da salon yapsak. Şunu... Büyük salon yap şunu atanmış. Dur şunu çıkartalım. Ha, tamam kaldısı boş köylü. Koy. Allah Allah. Hatta şöyle bir şey de diyelim. Konutları şuraya kadar yapabilirler. Şuraya kadar gelsinler arkadaşlar. Neden derseniz şuralar hep şehir olacak. Şu tarafa sınırımız nerede? Aha oldu valla bakın. Ahşap uzantı. Lordum. Belirli bir ücret karşılığında köylünüzün bazılarını daha yüksek statülere yükseltebilirsiniz diyor. Köylüye yükselt diyor. Evet 20'şer altına yükseltebiliyorum. Bu ne peki? Avam yükselt öde. Toplayıcı. Ha bunlar bizim olanlar, şunlar da iş mi oluyor? Anlamadım ki. Dur o zaman şunları yükseltelim arkadaşlar. Zaten paramız biraz var. Sıfıra düştü. Evet şu an. Your army is growing stronger. We will offer you bilmem ne bilmem ne. Long life to Lower King. Yaşasın kral bilmem ne işte bilmem ne. Evet şuraya bir bakalım mı? Balıkçıyı açabiliyoruz arkadaşlar. Balıkçı açılıyor. <laughs> Çiti de açabiliyormuşuz. Başka ondan hariç hiçbir şey açılmıyor. Oo, bir sürü şey gelmiş arkadaşlar. İşimiz valla büyük iş çıktı başımıza ama bakalım ne var ne yokmuş. Taşçı kulübesi, ambar diyor, koyun çiftliği. O evler yapmaya başladılar. Ben bunları dur biraz, dur bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır, her yeri yapmayın. Şurayı bana bırak. Neden? Şurayı da bana bırak. Neden? Çünkü bir sürü yeni şey gelmiş. Onlara yer kalmayacak. Bunlar göçmeye başladı ya resmen buraya. Şurayı bize bıraksınlar ya. Şuraya. Şöyle buralara ev yapabilirsiniz. Hatta şuraya da bırakın. Biraz sahil kalsın. Şurayı da alın. Tamam biraz sahile yer bıraksınlar. Heh. Tamam bakalım şimdi ne var ne yok. Bak sonra köyümüz büyümeye başladı arkadaşlar. Ne güzel oldu.
Bir iki haneli köy mü desem, köy bile değildi. Şimdi köye dönüştü daha doğrusu, bakın. Resmen köy oldu bizim hane. <laughs> Evet. Hemen bakalım neler gelmiş. Balıkçı gelmiş. Arkadaşlar balıkçı yapsak mantıklı olur. Çünkü burada balık, malık filan bir şeyler görüyorum. Hemen şöyle güzelce arkadaşlar şöyle bir balıkçı kuralım. Ki balıkları tutsunlar. Bakalım hem nasıl tutacaklar. Şöyle bir tane kat. Yolu da şöyle bağla diyeceğim. Kat abi şuraya. Heh. Yolu da buradan bağlayabilirler. Konut de. Hemen. Kaynak toplama de. Şu balık yerlerini işaretleyelim. Tamam. Hatta konut abi. Şu yola bağlaması için. Ya böyle yapayım dur. Şuraya konut diyelim. Şuraya şöyle. Ama şuraya bir de yasak alan diyelim ki yolu buradan çeksinler. Yasak alan der. Yok yok pardon. Yasak alan dersek şimdi balıkçı da gitmez oradan. Aynen şöyle bak, böyle açık kalsın. Evet, ilk balıkçımızı yapıyoruz şu an. Artı 22'de. Bayağı iyi gidiyor. Köyümüz de büyüdü gibi. Bakın, bakalım yukarıdan nasıl duracak. Hemen şuradan bir bakalım. Küçük bir köy öyle oluşmaya başladı arkadaşlar. Küçük bir köyümüz oluşmaya başladı. Şunun çatısına oturmuş gibi yapalım. Şöyle üstüne çıkmış. Oturmuş gibi. O balıkçı da kuruldu. Bakalım nasıl çalışacak ilk işçiler. Ya da ilk işçi daha doğrusu. Aslında 2-3 tane balıkçı yapabiliriz. Burada 3 tane şey var. Kaynak yeri. Bir tanesini şuraya koyduk. Aslında şu kısmı balıkçı mı yapsak? Şu sol kısmı. Şuraya zaten şehrimiz gelecek. Ya bu kalsın mı? Bakalım ne kadar hızlı getirecek balıkları. Bak. Bakalım mı? Evet, hanımefendi burada balık tutuyor. Yükledi, doldurdu, götürdü. Şuraya topluyor herhalde, bakalım. Balık 5 diyor. Şimdi buraya gelip depoluk galiba şuraya mı getirecek? Yoksa depomuza şey mi etmeliyiz? Bir saniye. Depomuza göstermeli miyiz? Şuraya balık göster. Heh. Şimdi buraya stoklayacak herhalde. Tamam, bunu da hallettik. Bakalım daha ne var, ne yok, daha ne gelmiş, daha ne gelmemiş. Taşlı kulübesi, ambar. Bunu yapmış mıydık? Ambar kaynak ürünler lüks yapmıştık. Koyun çiftliği. Uuu. Yalnız bu buraya olmuyor mu? Çiftçilerin yeri oluyor. Ama onun içinde ekstra bir alan mı yapsak diyeceğim de her yer orman ya, ormanları şey etmeliyiz. Baksana buradaki ormanlar halen yok olmamış. Biz burayı işaretlemedik mi yoksa bir şey yapmadık mı? Ağaçlandırma, kaynak toplama. Ya biraz daha hızlı toplasanız iyi olacak da. Biz buraya depo gibi bir şey mi yapsak arkadaşlar? Ki oraya hemen getirsinler.
Çiftliğimizi falan aslında şu girişe bak mesela. Girişte arkadaşlar şöyle çiftlik miflik olabilir. Sonra şehire doğru giriş olabilir. Öyle bir şey yapabiliriz. Yapalım mı ya? Öyle bir şey mi yapalım? Yoksa yani bu duvarlarımızı çektikten sonra şuranın önüne mi yapalım diyorum da bakalım bir. Alan geliştirmeye bakalım. Ya da az kaldı şuraya da alacağız. Şuraya çiftlik miflik yerlerini yapacağız. Ama yol biraz uzak olacak işte şehrimize. Çiftçi kasaba köylerinden falan. Şu duvarın dışında olsa bak duvarımızı buradan da çekebiliriz. Şuradan mesela. Şöyle şuraya kadar. Aynen olur. Bak şuradan kapatırız. İleride şuraya kadar. Veya şöyle çekeriz şuraya kadar. Bakalım artık. Şuradan da arkadaşlar şuradan başlarız çekmeye. Şuraya kadar çekeriz. Ki kalemiz tamamen kapanmış olsun. İç kısmı da hep büyük şehir olacak. Siyoserler şehri yani sizin şehriniz olacak. <laughs> Öyle diyelim. Baya bir büyüdü köyümüz. Bakın arkadaşlar baya büyüdü. Artı 16 yapıyoruz. Altınımız artıyor. Alan satın almalıyız. Şart. Bakalım şehir içine ne yapabileceğiz? Koyun çiftliği diyor. Dokunmacı kulübesi. Yünü kumaş yapıyormuştu. Bunu şehir içine yapabiliriz mesela. Çünkü güzel gözüküyor. Şöyle buraya bir yere olur mesela. Şöyle kuralım mı? Ama bunu daha kurmayalım henüz çünkü daha kuzu çiftliğimiz yok ya. Yani yün üretmiyorlar ki. Buğday tarlası. Buğdayı da dışa yapacağım. Şunu da dışa yapalım. Fırın mesela buraya olabilir ama buğday yok. O güzel olacak ya. Güzel yakışıyor bakın. Süper gözüküyor. Yapının şekli baya güzel. Bak arkada fırın ekmeği nasıl yapacaklar onu da bile göreceğiz. Bak ne varmış orada, ekmek var. Yanında da şey var herhalde, simit. Alman tarzı simit. <laughs> Evet, daha ne var? Ormancı kampı. Onu sonra bakarız. Balıkçı kulübesi. O zaman biz balık üretimine biraz şey verelim. Hatta şöyle yan yana yapabiliriz. Şurası balıkçıların yeri olsun. Ha, şunu da kurun. Şuraya da birkaç balıkçı atayalım. Ve güzel bir şekilde şehrimiz büyüsün.